Şimdi niye göstermiyorum diye sorursanız. Şarkı söyleyeceğim o yüzden. Arkadaşlar, hani şu aksiyon şarkıları mesela. Şimdi bak onu yapacağım şimdi. Durun bir bekleyin. Hani şey var ya, ıslık çalıp da oreke soke diye bir şey diyor işte. Benim videomdan birileri işte bak. Yapıyorum. 3. Bekleyin, başlatacağım. Alaka soke moni moni moni. <laughs> Ya abi söyleyemiyorum şarkı. Ama başı güzel yaptım bak. Oreke soke mani vuri vuri vuri. <laughs> Mükemmel mükemmel. Hadi bitti ya. Ya çok sıkıcı videolar yapıyorum değil mi? Emmi o zaman param olursa bir GoPro alacağım ya da Valorant videoları da çekeceğim de. Olmuyor. Aa arkadaşlar. Shorts video çekebilirim. Uzun video. Hani 180 diyor ya. İşte arkadaşlar. O yüzden yapabilirim. Ya, yo, yo, yo. Ya 180 saniyeli yapabilirim. Ama shorts yapabilirim. Ya beğenirseniz de kim beğenecek ki? Ya arkadaşlar gelir işte. Valorant videoları gelecek yakında. Yakında değil de bayağı sürer amına öyle. Ya arkadaşlar bak, ben bir 10-12 yaşına geleyim, tamam mı? Şu an 10 yaşındayım, tamam mı? Ya 11 ya da 12 yaşında belki video çekebilirim. Hadi bye bye.